Konuşabilir miyiz biraz?
Tabii ki.
Ee, bugün, bugün e, ne olduğunu biliyor musunuz? Nedir bugün de?
Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız.
Peki bugün başka bir şey daha olacak. Ne olacağını biliyor musunuz?
Bugün de e, asrın projesi Marmaray'ın açılışı var.
Evet. Siz karşıdan buraya mı geçiyorsunuz devamlı?
E, yo, bugün gezme amaçlı geçtik.
Evet. Peki ne, ne düşünüyorsunuz projeyle ilgili?
Ama ya proje Başbakanımızın dediği gibi de asrın projesi. İnşallah hayırlısı olur. Şu trafiği biraz azaltır. İnşallah halkımız da kullanır.
Trafikten çok çekiyor musunuz?
Yani ben e, şoförüm, şoförlük yapıyorum. Çekmemem imkansız.
Evet.
Yani inşallah halkımız biraz kullanır. Ee, biz de rahatlarız şoför olarak.
Peki proje hakkında bilginiz var mı? Ne zaman başladı, ne zaman ne oldu, nereden nereye geçiş olacak biliyor musunuz?
Ya ne zaman başladı derken çok çok eskiden, hani bir yüz on yıl önce
Düşünülmüş.
düşünülmüş, projesi çıkarılmış ama hayata geçmemiş. Ee, sonradan işte bu hükümetle beraber hayata geçip yani güzel bir proje.
Evet. Bugün açılışı yapılacak, e, kullanmak ister misiniz bugün mesela?
Ee, bugün kullanmak ister miyim? Bugün kullanamam. Arabam Kadıköy'de. <laughs> O yüzden kullanamayacağım.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
İsmi kolay gelsin.
Sağ, sağ olun, evet.
Taksicilik yapıyorsunuz, taksi şoförüsünüz. Ee, İstanbul trafiğinin e, sıkışıklığını en çok yaşayanlardan birisiniz yani.
İlla ki.
Peki bugün e, e, günlerden nedir biliyor musunuz?
Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız.
Evet. Peki bir şey daha olacak bugün.
Bütün milletimize kutlu olsun.
Bir şey daha olacak bugün. E, ne olacağını biliyor musunuz?
Bugün Marmaray'ın açılışı var.
Evet.
Bize zararı mı olur, faydası mı olur tam olarak bilemiyoruz. Zaman gösterecek.
Evet.
İnşallah faydası olur.
Ee, zararı olabilir mi? Ne gibi zarar olabilir?
Zararı şöyle olur. E, karşıya gidecek yolcularımız Marmaray'ı tercih eder.
Evet.
O da bize bayağı zararı <laughs> verir yani.
Yani e, pek memnun değil misiniz açılmasından? Öyle diyelim.
Trafik açısından illa ki trafik rahatlarsa memnun oluruz. Ama
Müşterimizi çalarsa.
müşterimiz açısından rahatsız oluruz tabii ki.
Peki karşıya sık gidip e, oluyor mu?
Genelde buradan sık gidiyoruz. Buradan sık gidiyoruz. Özellikle akşamları sık gidiyoruz.
Peki proje hakkında bilginiz var mıdır? Yani nereden nereye çalışacak, ne zaman başladı?
Şimdi şu anda bildiğimiz kadarıyla e, Üsküdar'dan giriş yapıp Söğütlü Çeşme hareket. Üsküdar giriş Kazlıçeşme'ye kadar çalışacak bildiğimiz.
Evet. Peki e, trafiği rahatlatır mı sizce? İyi bir proje mi?
Vallahi İstanbul'u hiçbir trafik rahatlatamaz yani.
Valla.
<chuckles>
Marmaray'da mı çare olmaz diyorsunuz?
Yani İstanbul'u hiçbir trafik rahatlatamaz yani. Herkesin altında bir araba. Yani. Bir evde on kişi varsa yani üçünde araba vardır, değil mi?
Evet. Siz karşıdan e, sık gelip gider misiniz?
Yok, sık gidip gelmem ama İstanbul'da yaşadığımız için biliyoruz koşulları.
Evet. E, peki e, Marmaray'ı kullanır mısınız? Siz, sizin işinize yarayacak mı?
Yani gerektiğinde kullanırız tabii ki.
Yani sizin güzergahınızda mıdır?
Yani ta Yani yeri geldiğinde kullanılır tabii, gidilir yani, ulaşılır yani.
Sizin işinizi kolaylaştırır mı?
Hayırlı olsun inşallah devlete, millete. <chuckles>
Tamam, yeter. Gel. E, bugün Marmaray açılacak. Ne diyorsunuz onunla ilgili?
Marmara mı?
Marmaray projesi ya da Boğaz.
He, hayırlısı olsun, hayırlısı olsun herkese.
Peki e, Marmaray açıldığında siz vapurla mı kullanırsınız, Marmaray'ı mı kullanırsınız?
Vallahi o zamanki duruma bağlı. <laughs> Şimdi ne bileceksin? Bir de onu gördün mü ona göre karar verirsin. Oradan da gidersin, buradan da gidersin. Ha, fark etmez.
Hangisi daha kolaysa oradan gider.
Ha ha öyle.
Peki biliyor musunuz Marmaray nasıl bir proje?
Hayır hayır. Ya nasıl olduğunu bilmiyorum ama açılınca görürüz inşallah.
Bugün bugün açılışı yapılacak.
Tamam. İnşallah hep bize hayırlı olsun. Oldu.